Samsun'da üniversite hayali kuran binlerce genç Yükseköğretim Kurumları sınavına girdi. Kapıların kapanmasına saniyeler kala bazı öğrenciler koşarak sınava yetişti. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde de Y K S heyecanı yaşandı. Aileler ve öğrenciler sabahın erken saatlerinden itibaren heyecan dolu bir bekleyiş içine girdi. Öğrenciler sınav yerlerine saat ona kadar kapıdaki güvenlik kontrolleri eşliğinde alındı. Kapıların kapanmasına saniyeler kala gelen bazı öğrenciler koşturarak içeri girebildi. Bir öğrenci ise son saniyelerde kapının yanındaki duvarın üzerinden atlayarak yetişebildi. Çocuklarını bekleyen aileler ise sandalyeleri ve kilimleriyle okul çevresinde Kur'an-ı Kerim okuyarak heyecanla bekledi.
Kapılar kapandıktan sonra tekrardan alım yapamayacağız kurallar gereği. Dışarıda bekleyen aday var mı? Varsa lütfen yavaş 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 iki üç dakika içerisinde yerimizi alalım.
Sınava girecek öğrenci kalmasın.
Vallahi abi hiç heyecan yok yani, çok rahatım. Yapabileceğimi düşünüyorum, bilmiyorum. Güven, çok fazla güveniyorum. Mühendislik istiyorum abi, uçak mühendisi istiyorum ya. Bakacağız hayırlısı hakkımızda.
Elinden geleni yapmaya çalıştı. Evet, elinden geleni yapmaya çalıştı. Ee, zorlu bir süreçti. Ee, biz oğlumuza güveniyoruz. İnşallah elinden geleni yaptığı için başarılı olacağını düşünüyoruz. Sayısal öğrencisi e, tıp ve mühendislikleri düşünüyor ama önce bir puanımı görüp ondan sonra karar vereceğim diyor.
Ee, çocuklarımız dört yıldır yapmış oldukları eğitimlerin neticesini e, umarım karşılığını alırlar, emeklerinin karşılığını alırlar. Bizler de veli olarak onların başarılı olması için dışarıdan desteğimizi sürdüreceğiz. Sınavın sonuna kadar bekleyeceğiz. Dualarımızı eksik etmeyeceğiz. Sevgimizi buradan yollamaya çalışacağız. Umarım bütün çocuklarımız emeklerinin karşılığını alır. Hepsi bizim geleceğimiz bunlar. Ee, sadece kendi çocuğumuza değil, diğer tüm gençlerin de e, başarılı bir sonuç elde edip istedikleri, gönüllerin istediği üniversitelerde okumalarını Allah nasip etsin inşallah.
Dua okudum ona, sınavda başarılı olsun diye biliyorsunuz. Ha, bekleyeceğiz onu, evet. Sınav süreci yani şöyle, kendisi biraz stresliydi böyle, hep çalıştı, hani o odasına kapanıp şey yaptı ama bugün de gelirken heyecanlıyım dedi. Vallahi bilmiyorum ne yapacak.
E, bu zor şartlar altında sınava giren bütün ablalarıma, abilerime çok başarılar diliyorum bu dönemde. Yani çok başarılı olsunlar. Kendilerini kurtarsınlar, okusunlar.
Evde odasından hiç çıkmazdı. Yemeğe bile biz zor çağırırdık onu yani. Test kitapları başında. Bazen günde iki test kitabı bitirdiğini de biliyorum. Çok çalıştı. İnşallah karşılığını alır.